Merhabalar hanımlar, kanalıma hoş geldiniz. Hepinize hayırlı günler diliyorum kızlar. Evet, bugün sarılı pembeli uzun yapraklı bir tığ oyası yapacağım sizlere. Bunu bir sılda üzerinden bir abonem bana kapak resmindeki sarılı pembeli uzun yapraklı oyayı yapar mısınız diye yazmıştı bana. Ben de baktım, anladım hangi oya olduğunu. İsmini de aynı bana yazdığı şekilde koydum oyamızın. Oyamız bakın gayet güzel, hoş. Bunu aslında ben yapmayı düşünüyordum da hemen yapmayacaktım. Böyle abonem rica edince bu şekilde yapmaya karar verdim kızlar. Gayet şöyle bakın, çok güzel bir oya, çok güzel duruyor kızlar oya. Şimdi bunun yapımına geçelim. Kanalıma abone değilseniz ücretsiz olarak abone olabilirsiniz. Alttaki bildirim zilini de tıklayarak açarsanız yapmış olduğum yeni örneklerden anında haber alabilirsiniz. Şuradan hemen şuraların tığ battısını iki tane zincir çekerek yaptım. Niye böyle konuşuyorum ben kızlara, durup durup şey gibi. Eskiden bir program vardı ya, hani şu araba şeyleri. Elini koyardın da adam orada konuşurdu. Aynı öyle oldu galiba konuşmam. Neyse şöyle devam edelim. 2, 3, 4 zincirimi çekiyorum, batıyorum. Ben burayı bu şekilde başına bir defa dolayıp bir defa da batıp bir defa da çıkarıyorum burayı. 1, 2, 3, 4 zincirimi çekiyorum ve bu şekilde dolgumun arkasından batıyorum. Şöyle ara mesafesine bakayım. Biri birine yakın, biri birine uzak olmasın. Bir kere de çıkardım, başına doladım. Buradan 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20 tane zincirimi çekiyorum. 20 zincirden şuradan 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10. zincirime tığımı bu şekilde batıyorum. Tığım battıktan sonra bir tane zincirimi çekerek şöyle döndürüyorum hemen elimdeki oyayı. Başına bir defa doluyorum. Şöyle bir kere de çıkarıyorum. Bir defa doluyorum. Tekrar bir kere de çıkarıyorum. İki defa doluyorum. 1, 2, 3 kere de çıkarıyorum. 1, 2 defa doluyorum. 1, 2, 3 kere de çıkarıyorum. Şimdi 1, 2, 3 defa doluyorum. 1, 2, 3, 4 kere de çıkarıyorum. 1, 2, 3 defa doluyorum.
1, 2, 3, 4 kere de çıkardım. Şimdi başına 1, 2, 3, 4 defa doluyorum. 1, 2, 3, 4, 5 defa da çıkarıyorum. Bu şekilde yaptıktan sonra buraya tek 1, 2 tane zincir çekiyorum. Şuradan hemen alt kısımdan 1, 2, 3 tane zincir atlayarak 4. zincirime bu şekilde yaprağımı sabitliyorum. Buradan hemen bir zincir çekiyorum. En son yaptığım dolgunun içine şöyle 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, bir de zincirin içine batıyorum 10. 10 tane dolgu yaptım. Buraya tekrar 1, 2, 3, 4, 5 tane zincirimi çekip aynı yere tekrar batıyorum. Buradan bir tane zincirimi çekiyorum. Başına bir defa doluyorum. Bir kere de çıkarıyorum. Başına bir defa doluyorum. Bir kere de çıkarıyorum. Buraya aynı şu yaprağın aynısından bir de bu tarafı yapacağız kızlar. Evet, bu şekilde aynı şekilde buraya da bir yaprak yaptım. Şöyle şuradaki zincirimin altından sayısını veriyorum ki boyutlarını aynı şekilde yapmak isterseniz ona göre ayarlayın diye dolgularının da sayısını veriyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Şöyle hatta düz yapalım burayı 15. Şuradan hemen başına bir defa doluyorum. Sıradaki alttaki zürafamın içinden bir kere de çıkarıyorum. Buradan hemen bir zincirimi çekip başına bir defa doluyorum. Sıradaki zürafama geçip bir defa da çıkarıp 1, 2, 3, 4 tane zincirimi çekiyorum. Dolgumun arkasından batarak bu şekilde alt kısmını devam ettiriyorum. Şöyle şu yeşil ipliğimin numarasını vereceğim kızlar size, yaptığım yeşil ipliğin numarasını. Çizmeli 701 numarası.
Evet, şimdi şu üstteki önce yapraklarımızı yapacağız. Şuradan sarı ipliğin numarasını vereyim hemen size. Şöyle çizmeli çizmeli 973 sarı ipliğin numarası. Pembe ipliğin numarası bu eskilerden kalan bir ipliğim zannedersem kızlar. Leylak 603 numara. Şimdi pembeyle yapacağım ben bunu. Evet, buradaki yaprağımı alıyorum. Şöyle yaprağımızın tersinden başlayacağız oyamızı. Şuradaki çektiğim zincire yapmıyorum bakın kızlar. Bu zincire yapmayacağız. Bu zincirin altından hemen şöyle tığımı batacağım. Bakın alt kısmından battım. Şöyle buraya 1, 2, 3, 4 tane zincirimi çektim. Başına bir defa doluyorum. Aynı yere tekrar bir kere battım. 1, 2 tane zincir çekiyorum. Aynı yere iki yaprağın arasına kızlar. İkinciyi battım. 2 tane zincir çekiyorum. Üçüncüyü battım. 1, 2 tane zincir çekiyorum. Bu şekilde dördüncüyü battım. Şimdi buradan bir zincir çekerek dönüyorum. Hemen şöyle içerisine batıyorum. Buradan bir tane zincirimi çekerek başına bir defa doluyorum. Bir kere de çıkarıyorum. İki defa doluyorum. 1, 2, 3 kere de çıkardım. Tekrar iki defa doluyorum. 1, 2, 3 kere de çıkarıyorum. 1, 2, 3 defa doluyorum. 1, 2, 3, 4 defa da çıkarıyorum. 1, 2, 3 defa doladım. 1, 2, 3, 4 defa da çıkardım. Şimdi 1, 2, 3, 4 defa doluyorum. 1, şöyle 4 defa, 1, 2, 3, 4 defa doluyorum. 1, 2, 3, 4, 5 defa da çıkardım. Buradan hemen 1, 2 tane zincirimi çekiyorum. Şunun arasında şuradan 1, 2 tane zincir atlayarak 3. zincirin içine hemen şöyle buradan Geçiriyorum. Buradan tekrar bir zincir çekiyorum. En son yaptığım dolgunun içine bu şekilde 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 tane dolgumu yapıyorum. Hemen yanındaki kutumun içine geçiyorum. Buradan tekrar bir zincirimi çekip başına bir defa dolayıp iki kere de çıkarıyorum. İki defa doluyorum. Üç defa da çıkarıyorum. Bu yaptığım yapraktan buraya zaten 1, 2, 3 tane daha yapacağım kızlar aynısından. Evet, bu şekilde çiçeğimi yaptım. Kızlar bakın, yapraklarını tamamladım. Şimdi şu ortasını yapacağız. Şuradan ipimi hemen tığıma sabitliyorum. Şuradan bakın, şuraya zincir çekmiştik. Şu araya zincir çekmiştik. Şöyle aradaki zincire batıyorum. Buraya 1, 2, 3, 4, 5 zincirimi çekip aynı yere batıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekiyorum. İkinciyi battım. 1, 2, 3, 4, 5, 3, 1, 2, 3, 4, 5, 4 tane battım. Buralara kaç tane yapmışım? Evet, buralara da 4'er tane yapmışım ama şu aradaki zinciri 5 çekmiştim kızlar. Burayı 4 de çekebilirsiniz. Bunu büyük çekmişim. Bu şekilde üstünün beyazını da bu şekilde yapıyoruz. Gayet güzel ve hoş bir oya. Tabii şunlar ütülü kızlar. Şunu iki ütüledim. Bu ütüsüz. Bu yaptığım ütüsüz. Şöyle şu ütülü haline bakın siz. Şöyle. Evet kızlar, çok güzel bir oya. İnşallah beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğeni butonuna tıklamayı unutmayın kızlar. Ben de beğendim aynı zamanda bu oyayı. Mutlu kalın. Allah'a emanet olun.